Çok hızlı koşuyor. Bak seni yuvarlak içine aldım.
<laughs> Anne şöyle yapsana.
Şu anda yuvarlak içindesin.
Anne öyle değil, şöyle.
Şu anda şu kadar yuvarlak içindesin Hazal.
Şöyle şöyle. Anne şöyle yap. Aa, anne ne yapıyorsun? Beni sıkıştırdın.
Sıkıştı Hazal, sıkışıyor, sıkışıyor, sıkışıyor.
Anne.
Sıkıştı. Hazal yok oldu. Açtım ve Hazal geri geldi. <laughs> Şimdi yine sıkıştırıyorum. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Evet. Şimdi yine açıyorum Elvan. Bak abla geri geldi. <laughs> İskeletini yap hadi.
At var.
Evet, at var Elvan. Bakayım sana.
O benim atım. O benim atım ama.
Tamam. Elvan çok güzel boyamışsın. Çak. Harikasın. Tebrik ediyorum seni. Süpersin.